Bir, iki, üç, dört. Birisine birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine. Birisine birisine gönül verdim birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine. <laughs> Ee, arkadaşlar siz bir hava almaya çıkın hadi. Seni hiç beklemiyordum. O kadar mutlu oldum ki. Ne var, ne oldu ya? Neyin var senin?
Seyhan, bu benim gazinoya son gelişim.
Ee, ya e, tabii canım. Aa, haklısın zaten. Senin burada ne işin var? Sen koskocaman iş adamısın, öyle değil mi? Tamam, evde buluşuruz biz de. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben seni çok fena özlerim. Ama bir sarılırsın. Ah, özlem de geçer. Dünyada durur.
Seyhan, ben buraya bu hikayeyi bitirmeye geldim. Bundan sonra görüşmeyeceğiz.
Ne? Ne diyorsun sen ya? O kadın söylüyor bunları değil mi?
O kadın dediğin benim karım. Yanlış olan ikimizin ilişkisiydi. Ben geç de olsa anladım.
Beni sevmiyor musun? Bana beni sevdiğini söyledin. Yalan mı söyledin? Yüzüme bakmaların, elimi tutmaların, söylediklerin hepsi yalan mıydı? Ay yalan mıydı? Söylesene. Ben senin sessizliğini de duyarım Kasım. Yalan değildi. Sen de beni sevdin.
Sevdim. Doğru. Ama bitti Seylan. Artık bitti. Ben bu gizli saklı hayatı daha fazla sürdürmeye dayanamıyorum. Taşıyamıyorum.
Neyi taşıyamıyorsun sen? Beni mi taşıyamıyorsun? Her gün yolunu gözleyen oğlunu mu taşıyamıyorsun? Ha yo yo hiçbiri değil değil mi? Yoksa sana ait olmayan o serveti mi taşıyamıyorsun?
Ben seçimimi yaptım. Ailemi seçtim. Onları kaybetmeye dayanamam.
Biz senin ailen değil miyiz? Bizi kaybetmeyi göze alabiliyor musun?
Hoşça kal.
Yapma. Lütfen yapma. Tamam bir daha konuşalım. Bir daha konuşalım. Her şeyi konuşalım lütfen. Lütfen yapma bize bunu. Yapma Kasım. Oğluna ne diyeceksin? Daha dört yaşında o. Hiçbir şey anlamıyor. Alp'e ne diyeceksin? Kasım!